Arkadaşlar dolandırıldık, oyuna geldik ya. Bizi ne ara bu kadar ikna ettiler? Neymiş, sana iyi gelmeyen insanlarla görüşmeyi kes, enerjini düşürenleri hayatından çıkar. Hayır efendim, hayatından çıkaramayacağın insanlar var. Anne, baba, eşinin ailesi, amca, hala, teyze, dayı vesaire. Akrabaları hayatından çıkarmak bir özgürlük, bir cesaretmiş gibi moda oldu. Ne özgürlüğü, rızkın daralır, bereketin, afiyetin azalır. Çünkü Peygamberimiz buyurmuş, rızkının bollaşmasını isteyen akraba ilişkilerini sürdürsün. Böyle devam edersek değil 12 saat, 24 saat de çalışsak kazandığımız bize yetmeyecek. Önceden baba çalışırdı, tüm aile doyardı. Şimdi tüm aile çalışıyor, kimse doymuyor. Bu arada berekete inananlar rakamlara takılmaz. Fiziksel çokluktan bahsetmiyorum. Azın çok gibi yetmesini, doyurmasının adıdır bereket. İlk önce bereketimizi geri kazanacağız yani. Şimdi kural 1. Uzak akrabalarını en az 15 günde bir arayacağın bir gün belirle. 2. Yakın mesafedeki akrabalarını en az ayda bir misafir edeceğin bir gün belirle. Korkma, misafir bin rahmet ve bin bereketle gelir. Uyanık ol, farkına var, akraba ilişkilerine dikkat et. Nasıl bereket ve bolluk yağdığını otur ve izle.